Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. on birinci sınıfların bugün çemberin çevresine başlıyoruz. Tek derste bitireceğiz. Gelin başlayalım. Hemen notumuzu açtık. Şimdi yarıçapı R olan bir çemberin çevresi arkadaşlar iki pi R formülüyle bulunuyor. Bunu zaten adınız gibi bileceksiniz. Şimdi örnek verirsek şurada bizim yarıçapımız zaten kendisi R'ymiş ve formül iki pi R. Peki yarıçapın diyelim ki üç santim olsaydı o zaman benim şuradaki çevrem, yani şu boyalı olan kısım neye eşitti güzel insanlar? Hemen formülü uygularsam iki çarpı pi çarpı üçten yani cevap altı pi gelecekti. Mesela yarıçapın beş santim olsaydı o zaman senin çevren iki pi çarpı beşten yani on pi gelecekti güzel insanlar. Tabi sorular bu kadar basit olmuyor. Soruların zorluk düzeyleri var. Gelin başlayalım şimdi. bir. O çember merkezi A P çap. Peki A B on iki santimmiş. Yani şuranın tamamı on iki santimmiş. O zaman güzel insanlar yarı çapın altı santim, yarı çapın altı santim oldu mu oldu. Çemberin çevresi kaç santimdir? Formülün iki pi R idi. Peki R dediğin değer altıya eşit. O zaman iki çarpı pi çarpı altıdan doğru cevap on iki pi geldi güzel insanlar. Birinci sorumuz böyle. Geçtik şimdi ikinci sorumuza. Çevresi sekiz pi olan, hemen belirtiyoruz. Çevremiz sekiz pi'ymiş. Çemberin yarı çapının uzunluğunu sormuş. O zaman yarı çapa ben R dersem neydi formül? iki pi R idi. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? sekiz pi'ye eşitmiş. Burada kimler sadeleşir? Pi'ler birbirini götürür. iki tane R eşittir sekiz ise R değeri buradan sekiz bölü iki yani kaç gelir? dört gelir güzel insanlar. Mantık bu. Geç dördüncü sorumuza. Yarıçapı dört metre olan daire şeklindeki bir tarlanın çevresine üç sıra tel çekilirse kaç metre tel kullanılır? Şimdi ben onu hemen bir çizdim ve benim yarıçapım ne kadarmış? Tabii ki dört metreymiş. Geldik onu da şurada belirttik arkadaşlar. dört metre yazdık. Şimdi ben bunun etrafına bir sıra tel çeksem acaba kaç metre tel kullanmış olurum? Önce onu bir bulayım. Formülüm neydi? Çevre formülü eşittir iki çarpı pi çarpı r idi. R'yi burada kaç aldık? dört. Pi'yi de özellikle diyor ki üç al. O zaman iki çarpı üç çarpı dörtten yani yirmi dört metre geldi. Sen bir sıra tel kullansan yirmi dört metre. üç sıra tel kullanırsan yirmi dört, kırk sekiz yani yetmiş iki metre gelir. Ne yaptık? üç ile çarptık bu ifadeyi. Cevap da geldi. Geçtim beşinci soruma.
Şimdi O çember merkezi, A B kiriş, A O B yüz yirmi derece, A B dört kök üç santim. Yukarıdaki verilere göre çemberin çevresi kaç santimdir? Şimdi ilk başta yarıçap eşitliğinden şu üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum. Ve buradaki tepe açısı yüz yirmi ise şuradaki açıların otuz dereceye otuz derece gelmek zorunda. Şimdi ne dikkatimi çekecek? Şu dikkatimi çekecek tabii ki. Benim bilmiş olduğum bir özel üçgen var. Ben bunu da zaten size öncesinde söyledim. Neydi o üçgen? Tepe açısı yüz yirmi ise ve şuradaki açıların otuza otuz ise güzel insanlar, üçgen şuydu. Burası A ise, burası A ise, burası tabii ki A kök üçtür. Yani burası R ise, burası R ise, burası ise R kök üçtür. O zaman R kök üç dört kök üçe eşitse kök üç kök üçü götürdü. R değeri buradan kaç geldi? dört. Peki yarıçapı dört birim olan, dört santim olan çemberin çevresi ne? iki çarpı pi çarpı dörtten, yani cevap sekiz pi gelir güzel insanlar. Geçtim altıncı sorumuza. Şimdi O çemberin merkezi, A B kiriş, çemberin çevresi kaç santimdir? Tatlı bir soru. Şimdi ufak ufak işin içine açı atmaya başladı. Bak burası otuzsa bunun görmüş olduğu yaya biz ne diyorduk arkadaşlar? altmış derece diyorduk. Şimdi hamlemiz ne? O ile B'yi birleştir. O ile A'yı birleştir. Oluşan merkez açın kaç derece olmak zorunda? altmış derece olmak zorunda. Bak şimdi o zaman bu üçgen bir eşkenar üçgendir. Hemen onu da gelin size şöyle boyayayım. Şu üçgen bir eşkenar üçgen. Burası altı ise o zaman burası da altıdır. Burası da altıdır. Bizden çemberin çevresini istemiş. Çemberin çevresini iki çarpı pi çarpı yarıçapında altı. Cevap on iki pi gelir. Güzel insanlar. Mantık bu. Geçtim bir sonraki kısma. Şimdi bu sefer artık belli bir miktardaki, belli bir kısımdaki çember yayını soracak bize. Bunun hemen şuradaki A C B yayının formülü şu. iki çarpı pi çarpı R'yi yazdık. Zaten burada var. Şimdi bunun mantığı ne? üç yüz altmış bunun tamamı ya. Sen bunun alfa kadarlık, yani alfa bölü üç yüz altmış kadarlık kısmına bakıyorsun. O yüzden iki pi r olacak. Alfa bölü üç yüz altmışla çarpacaksın. Bak dairede alanda da aynı mantık var. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış diyorsun. Aynı mantığı orada da kullanıyorsun. Şimdi gel hemen pekiştir. Burada O çember merkeziymiş. Tamam. A O B yüz altmış derece. O A dokuz santim. Buradaki A C B yayını sormuş. Yani şu yayı sormuş bana. Ben formül uygulayacağım.
Formül ne? iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı. Buradaki r dediğin değer neye eşit? dokuza eşit. Alfa dediğin değer neye eşit? yüz altmışa eşit. Gel bunları kullan. iki çarpı pi çarpı r yerine dokuzu yazdım. Alfa yerine yüz altmış bölü üç yüz altmış yazdık mı yazdık. İlk hamlemiz ne? Tabii ki şu sıfırları bir kez sadeleştirmek. iki çarpı dokuz on sekiz yapar. otuz altı ile sadeleşir. Aşağıda iki kaldı. O zaman yukarıda on altı pi kaldı. Aşağıda ise iki kaldı. Cevap ise sekiz pi gelir. Güzel insanlar, mantık budur. Peki geçtim bir sonraki kısmıma. O çember merkezi A O B şurada otuz derece verilmiş. O A otuz, e, O A uzunluğu on iki santim verilmiş. A C B yayını soruyor. Yani şu yayı soruyor. E, güzel insanlar, ne yapacağız? Yine iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmışı kullanacağız. Senin R dediğin şey yarıçap. Yarıçap soruda on iki verilmiş. Buradaki alfa dediğin değer de otuz verilmiş. Şimdi geldik bunları yerine yazdım. iki çarpı pi çarpı R yerine on iki yazdım. Alfa yerine otuz bölü üç yüz altmışı yerleştirdik. Güzel insanlar, şunla şu sadeleşti, tam on iki katı. Bununla bu gitti. O zaman cevapta iki pi çıktı mı? Çıktı. Mantık bu. Geç bir sonraki soruya. Şimdi O merkezli çemberin çevresi yetmiş iki pi'dir. Şimdi çevre yetmiş iki pi. O zaman benim ilk işim yarıçapı bulabilir miyim? Bulabilirim. Şuradaki A C B yayına da ne yapmışlar arkadaşlar? Tabii ki dört pi demişler. Şimdi buradan alfa kaç derecedir? İsterseniz oran orantı yapalım. yetmiş iki pi dediğim ifade üç yüz altmış derecenin tamamıysa dört pi dediğim ifade x kadarlık dereceye eşittir. X kadarlık yaya eşittir. X kadarlık açıya eşittir. Bak şimdi şurada kaç katı? on sekiz katı. O zaman sen bunun on sekizde birini alırsan burası demek ki yirmi derecelik bir ifadeye eşitmiş güzel insanlar. Geldim şimdi uzun yoldan yapıyorum. Uzun yoldan nasıl yapacağım? bir. iki çarpı pi çarpı r dediğin ifade neye eşit? yetmiş iki pi'ye eşit. Burada pi'ler birbirini götürdü. iki r eşittir yetmiş iki ise r buradan kaç geldi? otuz altı. R'yi otuz altı buldum. Şimdi ben şuradaki dört pi'yi gören açıyı arıyorum. O da iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmış dediğin ifade dört pi'ye eşit. Bu ise bizim uzun yolumuz. Buradaki pi buradaki pi'yi bir kez götürdü.
Şimdi sen burada ne yaptın arkadaşım? Yarıçapı otuz altı buldun. Burası o zaman yetmiş iki alfa bölü üç yüz altmış neye eşit? dörde eşit. Bununla bu sadeleşti. Buradan beş geldi. Karşıya gönderdim. Alfa eşittir dört çarpı beşten yani yirmi derece geldi mi? Geldi güzel insanlar. Burada hiç uğraşmadım. Aslında şuraya x demeseydim keşke. Direkt alfa desek daha güzel. Çünkü soruda kendisi bilinmeyeni vermiş. Geç on birinci sorumuza. Hemen sorumuzu açtık. Şekildeki O ve C merkezli yarım daireler A noktasında birbirine teğettir. Peki A B yirmi dört santim, yukarıdaki verilere göre taralı bölgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi ben buranın tamamını soruda bana yirmi dört santim vermiş. Onu kullanmak istiyorum. Şuraya on iki yazdım. Ve şuranın tamamı da yine on iki olmak zorunda. Dikkat, C yine çember merkezi olduğu için burayı altıya altı ayırdık mı ayırdık. Peki bizden istenen yer neresi? Şuradaki bölgedeki bir tane yarım çember. Geldim buraya yarım bir yazdım. Şimdi sonra geldim yine aynı mantıkla devam ettim. Şurada bir tane daha yarım çemberim var. Bu da yarım iki olsun ve sonra da on ikim var. Onu da geldim şöyle şuraya belirttim güzel insanlar. Şimdi canlarım dikkat edin bakın. bir. Yarıçapı altı olduğu için iki çarpı pi çarpı yarıçapın altı. Şimdi bu tam bunun yarısını almak zorundayım. Bölü iki. Geldim buradan devam ediyorum. Burası iki çarpı pi çarpı on iki. Bu tam çember, mecburen yarısını almak zorundayım. Ve artı şuradaki on ikimi unutmayacağım. Artı on iki. Bak burası ne? Yarım iki. Şurası yarım bir ve artı on iki. Şimdi bu iki bu ikiyi ne yaptı? Götürdü. Buradan bir tane altı pi geldi. Şu iki şunu götürdü. Buradan on iki pi geldi ve en sonunda on iki. Cevap da on sekiz pi artı on iki çıktı. Güzel insanlar. Geçtik bir sonraki soruya. Buradaki sorular artık nasıl olacak? Şimdi önce onlardan biraz bahsedeyim. Burada hamlelerim var. Şuradan merkezden dik atıyorsun. Merkezden teğete dik atıyorsun. Merkezden teğete dik atıyorsun. Burada yine aynı mantıkla merkezden teğete dik atıyorsun. Şimdi güzel insanlar, tabii buradaki dikler şöyle olmak zorunda. Burada iki tane dikim var. Şöyle bir dikim de tabii ki burada. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Dikkat edin bakın. Şurada göstereyim size. A ile D arasındaki mesafe aynı zamanda şuradaki mesafeye eşit oldu mu? Oldu. Buradaki A ile B arasındaki mesafe yine aynı şekilde buradaki mesafeye eşit oldu mu? Oldu. Buradaki D ile C arasındaki mesafe şuradaki mesafeye eşit oldu mu? Oldu. Bak şimdi çevre A, B, C, D kaçmış? kırk yedi pi'ymiş. Yani güzel insanlar, şuranın, şuranın, şuranın Ve buranın toplamı kırk yedi pi ise otomatikmen buradaki etrafını dönen ipin uzunluğunda kesin bir kez kırk yedi pi geldi mi? Geldi. Şimdi bak biz nereleri hesapladık? Şu sarı olan yerleri hesapladık. Geri kalan yerler bak şurası mavi bir. Buradaki mavi iki, buradaki mavi üç, buradaki mavi kısım dört. Onlar hala duruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Burada artık şuna bakacaksın bak. Şuraya x dedim mi? Dedin. Şuradaki açıya y dedin. Buradaki açıya z dedin. Buradaki açıya da t dedin. Şimdi bu bir dörtgen. X artı y artı z artı t dediğin ifade neye eşit? üç yüz altmış dereceye eşit. Bak şura doksan. Geldim buraya doksan yazdım. Burası ne geldi arkadaşım? yüz seksen eksi y geldi. Şurası yüz seksen eksi x geldi. Burası yüz seksen eksi t geldi. Burası yüz seksen eksi z geldi mi? Geldi. Bak tekrar gösteriyorum. Burada şu doksanı gördüm. Şu doksanı gördüm. Burada arkadaşım teğet olduğu için şurası doksan, şura doksan, bura doksan, bura doksan. Geldik. Şimdi burada ne oluştu? Hepsinin sonuçta yarıçapı aynı ya. Yarıçapı üç santim olan ve şurada açıları bunlar olan ifadelere bakacağım. Ben bu açıların hepsini bir toplayayım size. yüz seksen, üç yüz altmış, sonra beş yüz kırk, yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi eksi hemen x artı y artı z artı t yazdım mı yazdım. E şimdi bura neye eşitti? üç yüz altmış. O zaman oluşan şey üç yüz altmış, yani tam bir çember geldi. O zaman yarıçapı ne kadardı? üç santimdi. O zaman kırk yedi pi artı iki çarpı pi çarpı üç, yani kırk yedi pi bu buradan geldi. altı pi de buradan geldi. Cevap da elli üç pi çıktı mı? Çıktı güzel insanlar. Buradaki mantık bu. Burada oluşan şey genellikle tam bir tane ne gelir? Tam bir tane çember gelir. Haberiniz olsun. Geçtik şimdi bir sonraki sorumuza. Yine aynı mantığı yapacağım. Bak iyi izleyin. Şurada bunun merkezi O bir olsun. Bunun merkezi de burada O iki olsun. Bunun merkezi de burada O üç gelsin mi gelsin. Yaptığımız hamlemiz ne? Merkezden teğete bir tane dik atmak. Merkezden teğete bir tane dik atmak. Şimdi geldim şuraya doksanımı yazdım. Buraya geldim doksanımı yazdım. Yine aynı mantıkla bak güzel insanlar. Merkezden geldim buraya bir tane dik attım. Merkezden geldim teğete bir tane dik attım. Tamam. Merkezden yine teğete dik. Merkezden yine teğete dik. Şimdi buradan çıkan sonuç ne? Şuradaki hemen bir mavi renge mi geçelim? Siyah renge mi? Siyah renge geçelim. Şurayı birleştirdim. Şurayı birleştirdim ve burayı birleştirdim. Oluşan şekilde ne var? Bakın dikkat edin. Şuradaki uzunluk, bak şu sarı uzunluk geldi buraya. Burası tamam mı? Buradaki sarı uzunluk da o da buraya geldi. Ve buradaki sarı uzunluk da o da geldi karşısına. Biz şimdi iplere bakacağız. Şimdi bunların ikişer ikişer teğetler ya. Yarıçapları da iki santim ya. Geldim şuraya iki yazdım. Ne yapalım? Onu maviyle mi yazalım? Farklı bir renk olsun.
Hangi renge geçelim güzel insanlar? Şuna geçelim. Şurası iki santim, burası iki santim. O zaman bunun karşısı dört geldi. Burası iki santim, burası iki santim, bunun karşısı dört geldi. Burası iki santim, burası iki santim, bunun karşısı dört geldi. Tamam hocam. Şimdi sen şurayı bulmak zorundasın. Hocam burada şunu biliyorum. Burası teğet olduğu için doksan, burası teğet olduğu için doksan. Bak şimdi şu üçgen, sarıya boyadığım üçgen nasıl üçgen? Bir eşkenar üçgen. O zaman burası altmış derece mi? Burası altmış derece mi? Burası altmış derece mi? doksan, doksan daha yüz seksen. altmış daha iki yüz kırk geldi. Şurası onları üç yüz altmışa tamamlayan değer. Burası yüz yirmi derece. Al sana şurası yüz yirmi derecelik bir kısım. Burası yine bir yüz yirmi derecelik bir kısım. Burası yine bir yüz yirmi derecelik bir kısım. O zaman oluşan şey tam üç yüz altmış derece. Yani bir tane çemberin çevresi. Peki o zaman iki çarpı pi çarpı yarıçapı iki idi. dört pi, pi de üç al demiş. O zaman cevap buradan bir kez on iki geldi. Ve buradan da artı dört, artı dört, artı dört yani bir on iki daha geldi. yirmi dört Erzincan çıktı. Memleket geldi güzel insanlar. Geçtik on dördüncü sorumuza. Yine aynı mantık bak. Aynı. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok güzel insanlar. Başlayalım bakın. Birincisi şöyle. Buradan buraya bir tane dik attım. Bir tane dik attım. Bir tane teğete dik attım. Bir tane teğete dik attım. Diki attık ve son dikimizi de buraya attık. Şimdi güzel insanlar, çıkan sonuç buradaki mesafe buradaki mesafeye ne? Eşit. Buradaki mesafe buradaki mesafeye eşit. Buradaki mesafe buradaki mesafeye eşit. Önce onları gösterelim. Şimdi çevre A B C, yani sen buna X desen, buna Y desen, buna Z desen, X artı Y artı Z eşittir yedi ya. E bunun karşısı da Y, bunun karşısı da X, bunun karşısı da Z geldi mi? Geldi. Şimdi bir kez benim elimde kesinlikle X artı Y artı Z var mı? Var. Şimdi burada ne var? Arkadaşlar bir üçgen var sonuçta. Şu üçgenin bu açısı alfa olsun. Bu açısı, rengini değiştireyim karışmasın. Güzel insanlar, her şey temiz olsun. Şöyle yapalım. Bu açın alfa olsun. Bu açın beta olsun. Bu açın teta olsun. Bak burada bir eşkenar üçgen çıkmadı. Şimdi şurası doksan, burası doksan ise burası yüz seksen eksi alfa. Şimdi burası o zaman gösterdiğim yer şurası yüz seksen eksi beta. Şurası o zaman yüz seksen eksi teta. Şimdi bu yayın, bu yayın ve bu yayı toplarsam beş yüz kırk eksi alfa artı beta artı teta geldi. E şimdi burası üçgenin iç açılar toplamından yüz seksen ya. Burası üç yüz altmış derece gelir. Yani oluşan şey yine tam bir çemberin çevresi. Peki yarıçapı kaç? bir. Pi'de kaç al diyor? üç. O zaman x artı y artı z iki çarpı pi çarpı yarıçapı birdi. Buraya geldim bir yazdım. Pi'de üç aldım. Şurası zaten yedi verilmiş. Burası da altı. Doğru cevap da on üç geldi.
on üç
Geçtik bir sonraki soruya. Şimdi bir sonraki sorumuz artık aslında bunların içindeki en basit soru. Bunu niyeyse sona bırakmışlar. Geldik, hep aynı mantığı yapıyoruz. O zaman bitirelim. Ne yaptık? Çek dik, çek buraya dik, çek buraya dik, çek buraya doksan, çek buraya doksan, çek buraya doksan. Şurası doksan, şurası doksan. Şimdi bunları birleştirdiğin zaman da oluşan şekil şu şekilde geliyor. Buradaki şekil ne arkadaşlar? Tabii ki bir kare. Yarıçapı da kaç? dört. O zaman bura dört, bura dört, bura dört, bura dört, şura dört, şura dört, şurası dört, şurası dört. Burası sekiz çıktı mı? Çıktı. Bak burası sekiz ise bunun karşısı da sekiz. Burada sekiz, burada sekiz, burada sekiz. O zaman şu sekizleri bir yazalım. sekiz, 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 sekiz. Toplamda bir kez otuz iki var. Şimdi bunlar hep dikse, şura doksansa, şura doksansa, şura doksansa, e şuradaki kısım burada doksan olacak. Yani burada bir doksan derecen gelecek. Şimdi yine aynı mantık, bir doksan da buradan, bir doksan da buradan, bir doksan da buradan. Yani tam bir üç yüz altmış elde ettin. Yani otuz ikiye sen yine iki pi r ekleyeceksin. otuz iki artı iki çarpı pi üç alın diyor. Yarıçapı da dört. Burası yirmi dört geldi. otuz iki ile de topladın, cevap elli altı çıktı. Güzel insan. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şekildeki O ve M merkezli çemberlerde A O B yüz elli dereceymiş. O B iki tane M'de. Hemen onları bir yazalım. Ben buradaki M D'ye R dersem şuradaki O B iki R geldi mi? Geldi güzel insanlar. Burada A K B yayı neresi? Şurası güzel insan. O zaman hemen onu yazalım. iki çarpı pi çarpı iki R, yarıçap çünkü iki R. Açımız ne? yüz elli. Kaça böleceğiz? üç yüz altmışa böleceğiz. Geldim C E D yayına, bak şuradaki yaya eşit. Burası önemli. O zaman o da iki çarpı pi çarpı R çarpı burası alfa ise burası ne? üç yüz altmış eksi alfa olacak. Orası önemli bir kısım. üç yüz altmış eksi alfa bölü üç yüz altmış yazdık. Başla Emre. iki, ikiyi götürdü. Pi, pi'yi götürdü. R, R'yi götürdü. üç yüz altmış, üç yüz altmışı götürdü. Ne kaldı? iki çarpı yüz elli, üç yüz kaldı. Burada ne kaldı? üç yüz altmış eksi alfa. Alfa buradan kaç gelir? altmış. Geçtik bir sonraki soruya. Şimdi on yedinci sorumuz. Şekildeki çemberde C A B otuz derece, B C altı santim. Buna göre şu B D C yayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Ben şurayı merkez kabul etsem, şuradan birleştirdim, şuradan birleştirdim bak. Tekrar söylüyorum, burayı merkez kabul ettim. Şimdi burası otuz ise gördüğü yay nedir? altmış derecedir. O zaman benim merkez açım ne? Orası da altmış derece geldi mi? Geldi. Eşit eşitse bu üçgen bir eşkenar üçgen. Burası altı, burası altı. Benden B D C yayını istemiş. O zaman iki çarpı Pi çarpı yarıçapın ne? altı. Açın ne? altmış bölü üç yüz altmış. Hemen şöyle yapalım. altmış bölü üç yüz altmış. Bu altı altmışla çarpıldı. üç yüz altmış geldi. Aşağıyla sadeleşti. Cevap da iki pi çıktı mı? Çıktı güzel insanlar. Geçtik on sekizinci sorumuza. Burada ne var? kırk beş derecem var. Burada dört kök ikim var. Yine burada şöyle bir yeri merkez kabul ettim. Tabi bunun nerede olduğunu bilmiyorsun. Üçgenin içinde mi dışında mı? Onu bakarsın bulursun. Hemen şöyle yaptım, birleştirdin. Hemen şurayı yaptım, birleştirdin. Peki buradan çıkan sonuç ne? Buradan çıkan sonuç şu. Burası kırk beş ise bunun görmüş olduğu yay neye eşittir? Tabii ki doksan dereceye eşittir. O zaman burası da doksan derece geldi mi? Geldi. E şurası eşit, şurası eşit çıktı mı? Çıktı. E burası kırk beş derece, burası kırk beş derece geldi. dört kök iki ise o zaman burası dört, burası dört olmak zorunda. Peki niye hocam? Çünkü üçgenin bir ikizkenar dik üçgen. Burası doksan, şu açı kırk beş, bu açı kırk beş ise burası A. Burası A ise burası da A kök ikidir. Benim A kök ikideki değerim neye eşit? Tabii ki dört kök ikiye. O zaman bunlar dörde dört olmak zorunda. Şimdi B D C yayını sormuş. B D C yayı çeyrek çember, yani sen bunun çevresini bul, dörtte birini al. iki çarpı pi çarpı R'si kaç? dört. dörtte birini alacağım için cevap iki pi çıktı mı? Çıktı güzel insanlar. Geçtim on dokuzuncu sorumuza. Şekildeki M merkezi çember O merkezi yarım çembere C ve O noktalarında teğettir. A B dört santim, yukarıdaki verilere göre taralı bölgenin çevresi nedir? Şimdi arkadaşlar taralı bölgeyi biz nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bunun yarıçapı A B dört santimse şurası iki santim, burası iki santim gelecek. O zaman buranın yarıçapı ne olacak? Mecburen bire bir olacak. Bu şeklin çevresinde bir tane tam çember var. Yani iki çarpı pi çarpı bir var. Bak şu an kırmızıyı yaptım. Sonra bir tane yarım var. Yarımı hemen hesaplayalım. Artı iki çarpı pi çarpı yarıçapı iki ya, iki ile çarptım, ikiye böldüm. Bir de şu aşağıdaki iki ile ikinin toplamı dört var. O zaman şu iki şu ikiyi götürdü. iki pi iki pi daha dört pi. Cevap dört pi artı dört, yani dört parantezinde pi artı bir. Genellikle çember soruları böyle ortak paranteze alınır, öyle bırakılır. Geçtik yirminci sorumuza. Yeni nesil bir soru. Yukarıdaki şekilde T noktasına dayalı O merkezi çemberin yarıçapı bir birimmiş. Şu çemberin yarıçapı birleştim teğetle kaçmış? birmiş. Bunu yazdım. Ve O merkezi çember K noktasına kadar yuvarlanıyor.
Aldığı yol mu? Yok. Şuradaki toplam uzunluğu vermiş. Bak nereyi vermiş? Şuradaki toplam uzunluğu. Ne kadarmış? on iki pi artı iki. Soruyu bitirdik. Niye? Şurayı merkez kabul etsem, birleştirsem burası da ne olacak arkadaşlar? Tabii ki bir olacak. Aşağı diki indim. Aşağı diki indim. E bir burada. Bir de burada. O zaman şuradaki geri kalan mesafe ne kadar? on iki pi kadar. Çünkü ikisini aldık, kullandık. Birini buraya verdik, birini buraya verdik. Şimdi on iki pi kadar yol almış. Bu iki pi çarpı yarıçapı kadar alacak yolu kaç tur atacak? Onu da bulacağız arkadaşlar. Bak çevre çarpı tur sayısı benim aldığım yolu vermek zorunda bak. Çevresi diyelim ki iki pi. Ne kadar döndü? Bir tur döndü. O zaman iki pi yolu alır. Bir tur daha döndü, dört pi yol alır. Bir tur daha döndü, altı pi yol alır. O zaman on iki pi eşittir iki pi çarpı x'ten. X buradan ne gelir? altı gelir. Demek ki bu ifade altı tur atmış. Bu çember altı tur atmış. Geçtim yirmi birinci sorumuza. Resimdeki bisikletin tekerlek yarıçapı yirmi santim. Bisiklet A B yolu üzerinde hareket ediyor. A B üç yüz altmış pi santim olduğuna göre A noktasından B noktasına kadar bisikletin tekerleği kaç tur atmıştır? Şimdi önce ben çevremi bir hesaplayacağım. iki çarpı pi çarpı yarıçapı ne? yirmi. Yani buradan ne geldi? kırk pi. Sen bir tur atarsan kırk pi olur. iki tur atarsan seksen pi olur. üç tur atarsan yüz yirmi pi olur. O zaman ben üç yüz altmış pi'nin içinde ne yapacağım arkadaşlar? Kaç tane kırk pi var ona bakacağım. Hemen şuradaki pi ile şu pi'yi sadeleştirdim. Bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirdim. otuz altıyı dörde böldüm. Cevap da dokuz çıktı. O zaman dokuz tur atmıştır güzel insanlar. Geçtik yirmi ikinci ve son sorumuza. Şekil birdeki eş karelerden yapılmış levha C köşesi etrafında ok yönünde devrilerek şekil ikideki konuma gelmiştir. Hemen şöyle burada gösterelim. Ok yönümüz saat yönümüz bu yönde dönüyor ve ne yapıyor? Şekil ikideki konuma dönüşüyor. Buna göre hareket süresince B köşesinin aldığı yol A köşesinin aldığı yolun kaç katıdır? Şimdi buradaki mantık ne? Önce şuna bakalım. Bizim normalde şurada bir C ile B doğrumuzu birleştirdik. Oluşan şekil bu. Ben şimdi bu C ile B'yi tekrardan burada birleştirdim. Son durumda C ile B üstüne geldi. Bak şimdi şöyle düşünün. Bu uzunluk hep sabit olduğunu düşünsenize. O zaman oluşan şekil ne? Şuradaki bir çember yayı oluşacak arkadaşlar. Yani bu B'nin B üstüne geldiğinde aldığı yol şuradaki kırmızı yol arkadaşlar. Peki hemen şöyle bir şey yapacağız. Eş kare dediği için burası bir olsun, bura bir olsun, bura bir olsun. bir, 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 bir olsun. Şuradaki yarıçapı hemen bulalım. Yani R dersem R kare eşittir bir artı üçün karesi de dokuz. R kare eşittir buradan on. R değeri buradan ne geldi? Tabii ki kök on geldi mi? Geldi. Şimdi e sen ne kadarlık döndürme yapıyorsun? Sen şimdi sonuçta C'nin etrafında bak bunu aldın. E buraya devirdiğinde tam doksan derecelik döndürme yaptın. O zaman hemen başlayalım. iki çarpı pi çarpı yarıçapın kök on, dönme miktarı doksan kadar. O yüzden doksan bölü üç yüz altmış. Bu birinci durum. Şimdi geldim ikinci duruma. Rengimizi ne yapalım? Kırmızıya alalım. Bu sefer A'dan C'yi birleştirdim. A'dan pardon A üstünden C'yi birleştirdim. Bu sefer döndüğümde aldığım yol şurası kadar arkadaşlar. Bak yarı çapı bu olacak. Yine dönme miktarı ne kadar? doksan derece. O zaman hemen yazalım. Şurası bir ise burası iki ise bu sefer burası kök beş olur. iki çarpı pi çarpı yarıçapın kök beş doksan bölü üç yüz altmış geldi. Şimdi bunların oranını istiyor. Hangi oranı istiyor? B köşesinin A köşesine oranını istiyor. Doğru yazmışız o zaman. Bak iki pi iki pi götürdü. doksan bölü üç yüz altmış doksan bölü üç yüz altmışı götürdü. Burası kök on bölü kök beş geldi. Doğru cevap da kök iki çıktı güzel insanlar. Ve dersimiz burada bitti. Hemen sahnemizi değiştirelim güzel insanlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Moralinizi yüksek tutun. Seviliyorsunuz.